Bismillahirrahmanirrahim. Cümleten hayırlı akşamlar diliyorum sayın hocalarım. İnşallah Kasasun Nebi'nin eserimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kitabın zaten başındayız. İnşallah yavaş yavaş emin adımlarla da bu eserde de kısa zamanda güzel mesafeler inşallah kat edeceğiz. Üçüncü konu başlığımız Nasihatu İbrahim'e, İbrahim'in nasihati. İbrahim'in nasihati burada muzaf ve muzafın ile görebiliyoruz. Nasihatu muzaf, İbrahim'e muzafın ile. Tabi İbrahim mecrur aslında ama gayrimunsarıf, alem ve yabancı kökenli, ecnebi kökenli bir isim. Dolayısıyla iki yönden gayrimunsarıflığı var. Bu sebeple de mecrurluğu fethayla gelmiş. Nasihatu İbrahim'e. Burada normal bir isim olsaydı, mesela Muhammed ismi olsaydı <clears throat> ne diyecektik? Nasihatu Muhammedin. Nasihatu Ali'yin diyecektik mesela. Ve kâne İbrahimu yekulu li validihi. İbrahim babasına diyordu. İbrahim babasına diyordu. Kâne ef'alun nakisadan feta üzere mebni. İbrahimu kânenin ismi ve merfu. Yekulu li validihi burada haber yani kânenin haberi ve cümle olarak gelmiş. Dolayısıyla yekulu li validihi fi mahalli nasb olacak. Kânenin haberi olduğu için. Yekulu fiili muzari merfu, faili gizli bir hüve zamiri İbrahimu'ya dönüyor. Li harfi cer, validi mecrur isim muzaf, hi de muzafın iley. Hi mesela nedir burada? Muttasıl mecrur zamir. Hi muttasıl mecrur zamir fi mahalli cer olacak. Bakalım ne diyordu İbrahim babasına? Ya ebi, ey babacığım. Ya ebi, ey babacığım. Limâzâ te'budu hâzihil esnâme? Niçin bu putlara kulluk ediyorsun? Te'budu fiili muzari merfu, fail gizli bir ente zamiri. Hâzihi burada mef'ulü bi olarak kullanılmış ismi işaredir. Fi mahalli nasb olacak mecburen. El esname de onun bedeli ve dolayısıyla o da mansup gelecek. Ve ya ebi, ve ey babacığım, limâzâ tescudu li hâzihil esnam? Niçin bu putlara secde ediyorsun? Tescudu fiili muzari merfu, fail gizli bir ente zamiri te'budu da olduğu gibi. Li harfi cer, hâzihi mecrur, el esnam yine onun bedeli burada. Hâzihi tabii ki fi mahalli cer olacak. Çünkü ismi işare mebni. Ve ya ebi, ve ey babacığım, limâzâ tes'elu hâzihil esnam? Yani niçin bu putlardan istiyorsun? Niçin bu putlardan istiyorsun? Tes'elu fiili muzari merfu, fail gizli bir ente zamiri. Hâzihi mef'ulü bih burada fi mahalli nasb olacak o zaman. El esname de onun bedeli.
İnne hâzihil esnâme, şüphesiz ki bu putlar la tetekellemu konuşamaz ve la tesme'u duyamaz, işitemez yani. Burada innenin ismi hâzihi gelmiş. Dolayısıyla fi mahalli nasb olacak. El esname onun bedeli ve fetayla mansup. La tetekellemu innenin haberi fi mahalli ref olacak. La unnafiye olumsuzluk laz. Tetekellemu fiili muzari merfu. Faili gizli bir hiye zamiri. Vav atıf harfi. Dolayısıyla la tetekellemu burada ma'tufun aleyh olur. La tesme'u da ma'tuf olur burada. Yine başında bir la unnafiye var. Tesme'u fiili muzari merfu, faili gizli bir hiye zamiri. Ve inne hâzihil esname ve bu putlar, şüphesiz ki bu putlar la teduru zarar vermez ve la tenfe'u fayda vermez. İnne harfu müşebbehe bil fiil. İnne ve kardeşlerinden harfu tekit aynı zamanda isminin nasb haberini ref yapar. Feta üzere mebnidir, harftir. Hâzihi innenin ismi fi mahalli nasb, el esname onun bedeli ve feta ile mansup. La la unnafiye olumsuzluk lası teduru fiili muzari merfu fail gizli bir hiye zamiri. La teduru ma'tufun aley. Vav atıf harfi la tenfe'u burada ma'tuf olacak. La la unnafiye dediğimiz gibi olumsuzluk lası fi mahalli nasb. Tenfe'u fiili muzari merfu faili gizli bir hiye zamiri. Ve li eyyi şeyin niçin ted'u leha o putlara koyuyorsun et-ta'ame ve şarab. Yani niçin o putlara yiyecek ve içecek koyuyorsun? Burada tabii ki ted'u fiili muzari merfu fail gizli bir ente zamiri. Et-ta'ame mef'ulü bi olur. Ma'tufun aleyh aynı zamanda vav atıf harfi eşşarabe de onun ma'tufu olur. O da yine fetayla ma'tuf. Ma'tuf ve ma'tufun aleyh arasında böyle bir i'rabi ilişki her zaman vardır. Ve inne hâzihil esnâme muhakkak ki bu putlar ya ebi ey babacığım la te'kulu ve la teşrebu yiyemez ve içemez. Yani neden koyuyorsun ki önlerine yemek, azık, erzak? Yiyemez ve içemezler çünkü. Hâzihi yine innenin ismi fi mahalli nasb. El esname onun bedeli. La te'kulu bu cümle haber olacak. Yani innenin haberi olacak la te'kulu cümlesi. Dolayısıyla fi mahalli ref. La unnafiye sükun üzere mebni te'kulu fiili muzari merfu. Fail gizli bir ente, gizli bir hiye zamiri putlara dönen. La te'kulu ma'tufun aley vav atıf harf feta üzere mebni la unnafiye teşrebu fiili muzari merfu. Fail gizli bir hiye zamiri ve burası da la te'kulu'ya atfedilmiş durumda. Şimdi İbrahim Aleyhisselam bunları söyledi, söyledi, söyledi. Ve kâne Âzeru yagdebu ve lâ yefhemu. Azer kızıyordu ve anlamıyordu.
Kâne fiili mazi dedik. Ezeru kânenin ismi ve merfu, yagdabu. Kânenin haberi fiil cümlesi gelmiş. Damme ile merfu, fail gizli bir hüye zamiri. Burası da fi mahalli nasb olur. Kânenin haberi olduğu için. Aynı zamanda yagdabu burada ne oldu? Matufun aleyh oldu. Ve la yefemu anlamıyordu. Yine burada la var. La unnafi olumsuzluk lası. Yefemu fiili muzari merfu. Fail gizli bir hüve zamiri. Ve kâne İbrahimu yensehu li kavmihi. İbrahim tabi az önce babası Azer'e nasihat etti ama kavmine de nasihat ediyordu. İbrahim kânenin ismi ve merfu. Yensehu li kavmihi haber kânenin haberi fi mahalli nasb. Yensehu fiili muzari merfu fail gizli bir hüve zamiri. Li harfi cer kesre üzerine mebni kavmi mecrur li'den dolayı kavmi muzaf hi muzafın ley. Buradaki hi muttasıl mecrur zamirdir. Ve kânen nâsu yagdebûne ve lâ yefemûne. Şimdi babası kızmıştı ve anlamamıştı. Kavmi de öyle. Kavmi de kızıyordu ve anlamıyordu. İnsanlar kızıyorlardı ve anlamıyorlardı. Ennâsu kânenin ismi ve merfu. Yagdebûne kânenin haberi fi mahalli ref olacak. Fi mahalli nasb olacak. Yagdebûne yapısı itibariyle efalu hamse dolayısıyla merfu ve fi mahallin nasb. Yani nunun sübutuyla merfu. Nunun sübutuyla merfu. Buradaki cemaat vavı fail ve fi mahalli ref olacak. <coughs> Vav atıf harfi la la unnafi olumsuzluk lası yefehmune de burada fiili muzari ve nunun sübutuyla merfu. Çünkü efalu hamse cemaat vav fail fi mahalli ref. Buradaki yefemune yagdabune'ye atfedilmiş durumda. Gale İbrahimu, İbrahim dedi ki ene eksirul esname, ben ne yapıyorum? Ben putları kırarım. Ene eksirul esname izâ zeheben nas. İnsanlar gittiği zaman ben putları kırarım dedi. Ene burada müpteda olur. Eksirul esname de tabi cümlenin tamamı bence. Yani eksirul esname izâ zeheben nasu. Burası da ne olacak? Enenin haberi olacak. Enenin haberi olacak. Eksirü fiili muzari merfu fail gizli bir ene zamiri. El esname mef'ulü bih mansup. İzâ şart edatı zeheben nas. Yani izâ zeheben nasu eksirul esnam. Aslında cümle böyle. Cümle böyle. Yani izâ'nın cevabı eksirul esnam. Ama burada insanların gitmesi mi önemli? İbrahim Aleyhisselam'ın putları kırması mı önemli? Dolayısıyla sıralama burada değişmiş durumda duruyor. Zehebe fiili mazi ennâsu da fail. Ve hineizin yefemun nas. O zaman insanlar anlar. Hineizin burada ne oldu o zaman? Bir ne diyelim ona? Zaman zarfı oldu. Kesre üzere mebni. Yefemu fiili muzari merfu. Ennâs de o zaman ne olacak? Fail olacak sayın hocalar.
Gelelim dördüncü konu başlığımıza. Üçüncü konu başlığımızda İbrahim Aleyhisselam nasihat etti ama maalesef nasihatı fayda vermedi. O zaman yapacak başka bir şey yok. O zaman putlar kırılacak. İbrahimu yeksirul esnam. İbrahim putları kırıyor. Haydi hayırlısı diyelim. İbrahimu burada müpteda olur. Yeksirul esnam haber olur. Haber burada fiil cümlesi olarak gelmiş. Yani her zaman biz zihnimizde el beytu cedidun gibi, el beytu nazifun gibi tek bir kelimelik haber aramayalım. Haber bazen isim cümlesi gelebilir. Haber bazen fiil cümlesi gelebilir. Haber bazen müfret bir kelime gibi gelebilir. Haber bazen şibi cümle olarak gelebilir. Birçok haber çeşidimiz var. Burada fiil cümlesi gelmiş ki fiil cümlesi gelince çok eğlenceli oluyor. Yeksuru fiili muzari merfu, fail gizli bir hüve zamiri, el esname mef'ulü bih mansup, fetha ile mansup. Burası fi mahalli ref olacak. Yeksirul esnam fi mahalli ref çünkü haber. Ve ca'e yevmu idin feferihan nas. Yani bayram günü geldi ve insanlar sevindi. Ca'e fiili mazi yevmu fail, yevmu muzaf, idin muzafın ile kesreyle mecrur. Ferihan nas, feriha fiili mazi fetha üzere mebni, ennâsu da fail. Bayram günü geldi ve insanlar sevindi. Ve haracen nâsu lil idi. İnsanlar bayram için çıktılar. Ve haracel etfal ve çocuklar da çıktı. Harace fiili mazi fetha üzere mebni. Ennâsu fail. Li harfi cer kesre üzere mebni. El idi ismun mecrurun bil kesre. Harace fiili mazi fetha üzere mebni. El etfal fail ve damme ile merf. İnsanlar bayram için çıktı ve çocuklar da çıktı. Ve harace validu İbrahim. İbrahim'in babası da çıktı. Harace fiili mazi el fetha üzere mebni. Validu fail damme ile merfu aynı zamanda muzaf. İbrahim'e muzafın ley fi mahalli cer olacak sayın hocalarım. Şimdi bir saniye bunu ne diyelim buna? Validu muzaf aynı zamanda fail, İbrahim'e muzafın İbrahim'e gayrimunsarıf. Dolayısıyla kesrenin yerine fethayla mecrur olacak, niyabi irab alacak. Fi mahalli değil yani. Ve kâle li İbrahim, İbrahim'e dedi ki babası çıktı, yani babası da çıktı bayram için ve İbrahim'e dedi ki kâle fiili mazi li harfi cer İbrahim'e mecrur, kesrenin yerine fetha ile mecrur gayrimunsarıf. Ela tehrucu me'ana, bizimle beraber çıkmıyor musun? Ela tehrucu. Burada harfi istifham bir soru edatı. La, la unnafiye olumsuzluk lası. Tehrucu fiili muzari merfu faili gizli bir ente zamiri. Me'a burada muzaf olacak. Na muzafın ne olacak? Ve na fi mahalli cer olacak sayın hocalar.
Kale İbrahim, İbrahim dedi ki ene sakimun, ben hastayım, ben yorgunum dedi. Kale fiili mazi İbrahimu fail, ene müpteda, sakimun haber ve dammeyle merfu, ene de fi mahalli ref olacak. Şimdi burada şunu da öğrenelim bu akşam. Daha önceki dersimizde muhtemelen kaleli bir cümle geçmemişti. Kaleli bir cümle geçtiğinde kale ya da türevleriyle alakalı. Mesela burada kale İbrahimu, İbrahim dedi. İbrahim neyi dediyse, ağzından ne çıktıysa o fi mahalli nasb olacak. Megulül gavil, yani söylenen söz bağlamında fi mahalli nasb olacak. Dolayısıyla burada ene sakimun müpteda ve haberden oluşan isim cümlesi aynı zamanda tamamı fi mahalli nasb, çünkü mekulül gavil olacak sayın hocalar. Bunu unutmayalım ki bunu derslerde geldikçe de tekrar etmeye çalışacağım. Şimdi babası İbrahim'i çağırdı. İbrahim Aleyhisselam yorgunum, hastayım dedi. Ve zeheben nâsu, insanlar gitti. Ve bakiye İbrahimu fil beyti, ve Hazreti İbrahim evde kaldı. Zehebe fiili mazi feta üzere mebni. Ennâsu fail dammeyle merfu. Vav atıf harfi gibi görünüyor. Bakiye fiili mazi feta üzere mebni. İbrahimu fail dammeyle merfu. Fi beyti de car ve mecrur. Ve ca İbrahimu ilel esnam, ve İbrahim Aleyhisselam putlara geldi. Yani köyde büyük bir ev vardı, hani içinde put doluydu. Put basmışlardı evin içine. İşte İbrahim Aleyhisselam o eve geldi. Putlara geldi yani. Ca'e fiili mazi İbrahim fail ila harfi cer el eslami mecrur isim kesreyle mecrur. Ve kâle lil esnam, ve putlara dedi ki kâle fiili mazi lil esnam car ve mecrur. Ela tetekellemune ela tesmeune, konuşamıyor musunuz? İşitemiyor. Bak burası mesela bak hep mekulül gavil. Dolayısıyla fi mahalli nasb olacak. Harfi istifham dedik hemze için. La la un nafiye tetekellemune fiili muzari merfu neyle merfu? Nunun subutuyla merfu. Ve fail de buradaki cemaat vavı. Dolayısıyla fi mahalli ref olacak. Ela tesmeune harfi istifham hemze feta üzere mebni. La un nafiye sükun üzere mebni. Tesmeune fiili muzari merfu nunun subutuyla merfu olacak. Ve fail buradaki cemaat vavıdır. O da fi mahalli ref olacak. Şimdi bakalım ne diyor İbrahim Aleyhisselam putlara? Hâzâ ta'amun ve şerabun. Bu yiyecektir ve içecektir. Hâzâ müpteda ismi işaret sükun üzere mebni fi mahalli ref. Taamun haber dammeyle merfu. Vav atıf harfi şerabun da yine dammeyle merfu. Elâ te'kulûne yiyemiyor musunuz? Elâ teşrabûne içemiyor musunuz? Hemze harfi istifham feta üzere mebni. La unnafiye sükun üzere mebni. Tekulune fiili muzari merfu nunun subutuyla merfu. Buradaki cemaat vavı fail. Bak ne dedik mesela? Az önceki dersimizde ne söylemiştik? Tesniye elifi, cemaat vavı, nunun nisve, muhataba yası, harekelite. Bir fiile bitişmişlerse mutlaka faillerdir. Mutlaka her zaman her yerde.
Ela teşrebune içemiyor musunuz? Harfi istifham olan hemzemiz var. Feta üzere mebni. La unnafiye sükun üzere mebni. Teşrebune fiili muzari merfu nunun subutuyla merfu. Buradaki nun subutuyla merfu. Ve cemaat vavı yine failimiz fi mahalli ref olacak. Sükun üzere mebni. Şimdi İbrahim Aleyhisselam putlara meydan okuyup bir şey yiyemiyor musunuz, içemiyor musunuz dediğinde ve seketetil esnam, putlar sustu. Putlar sustu. Sekete fiil mazi feta üzere mebni ta'u te'nisi sakine la mahalle lehe minel irab. El esnamu fail dammeyle merfu. Putlar sustu. Liennehe çünkü onlar hicaretun taştırlar la tentiku. Çünkü onlar konuşamayan taştırlar bak. Hicaretun la tentiku. Liennehe enne burada harfu tekit müşebbehe bil fiil he ennenin ismi muttasıl mansup zamir fi mahalli nasb hicaretun ennenin haberi ve merfu. Şimdi burada hicaretunun bir sıfatı var. Sıfatı la tentiku cümlesi. Burada nekrelerden sonra gelen cümle sıfat olur. Marifelerden sonra gelen cümle hal olur. Bunu da ilerleyen derslerde göreceğiz. La unnafiye sükun üzere mebni tentiku fiili muzari merfu fail gizli bir hiye zamiri. Buradaki la tentiku sıfattır. Dolayısıyla fi mahalli ref olacak tamamı. Yani la tentikunun tamamı fi mahalli ref olacak. Putlar sustu ve taş oldukları için konuşamadılar. Kale İbrahim, İbrahim Aleyhisselam onlara yine bir meydan okumayla dedi ki: "Mâ lekum la tentikun." Size ne oluyor da konuşamıyorsunuz? Mâ lekum la tentikun. Ve seketetil esnam. Bu yani İbrahim Aleyhisselam'ın okuduğu bu ayeti kerimeden sonra seketetil esnam, putlar yine sustu ve mâ netekat konuşmadı. Sekete fiili mazi feta üzere mebni. Ta'ut te'nisi sakine la mahalle lehe minel. Bak bunu bir daha söylüyorum, bir daha söylüyorum, bir daha söylüyorum. Ezberleyelim. Ta'ut te'nisi sakine, sakin müenneslik t'si la mahalle lehe minel i'rab. İrab'da mahalli yok. El esnamu fail ve damme ile merfu. Vav atıf harfi ma ma'un nafiye olumsuzluk ma'sı. Netaka fiil mazi feta üzere mebni ta ta'ut te'nisi sakine la mahalle lehe minel i'rab. Hine ne demiştik buna? Zarfu zaman az önce kesre üzere mebni. Hine gadibe İbrahim, İbrahim Aleyhisselam kızdı, sinirlendi. Gadibe fiili mazi feta üzere mebni. İbrahim fail damme ile merfu ve ehazel fe'se ve baltayı aldı. Ehaze fiili mazi feta üzere mebni. Fail gizli bir hüve zamiri. El fe'se mef'ulü bih mansup.
Ve darabe İbrahimul esname bil fe'si ve İbrahim Aleyhisselam putlara baltayla vurdu. Ve darabe İbrahimul esname putlara vurdu bil fe'si baltayla. Darabe fiili mazi feta üzere mebni. İbrahim fail dammeyle merfu. El esname mef'ulü bi fetayla mansup. Bil fe'si bi harfi cer kesre üzere mebni. El fe'si ismun mecrurun bi kesre. Ve keserel esname ve putları kırdı. Elhamdülillah diyelim. Ve kesara kesara fiili mazi feta üzere mebni. Fail gizli bir hüve zamiri. Yani İbrahim Aleyhisselam. El esname mef'ulü bih mansup. Ve putları kırdı. Ve terake İbrahimu es-sanemel ekbere. İbrahim en büyük putu tereke bıraktı. Yani kırmadı. İbrahim en büyük putu sağ bıraktı. Aslında ölü ama sağ bıraktı. Yani canlının ölüsü, ölünün canlısı. Ve terake fiili mazi feta üzere mebni. İbrahim fail dammeyle merfu. Es-saneme mef'ulü bih mansup. Aynı zamanda mevsuf. El ekbere de onun sıfatı ve o da yine fetha ile mansup. Ve allakal fe'se fi unukihi ve baltayı onun boynuna astı. Ve allaka astı fiili mazi feta üzere mebni. Faili gizli bir hüve zamiri. El fe'se mef'ulü bihi mansup. Fi harfi cer sükun üzere mebni. Unuki ismun mecrurun bil kesre fi'den dolayı aynı zamanda muzaf. Hi de muzafın ley fi mahalli cer hi. Burada muttasıl mecrur zamir olacak. Muttasıl mecrur zamir olacak sayın hocalarım. Evet, burada kalalım. Geçen derste 2 bölüm ilerledik. Bu dersimizde de 2 bölüm ilerledik. Bazen 3 olur, bazen 4 bölüm olur. Böyle böyle yavaş yavaş i'rab yapa yapa her ders yeni şeyler öğrene öğrene, bir önceki derste konuları tekrar ede ede, diğer eserlerde okuduğumuz Arapça kaideleri uygulaya uygulaya yavaş yavaş ilerliyoruz. Hem de tercüme de etmiş oluyoruz. Hem de yeni yeni kelimeler de, mesela sakimun kelimesi bu akşam güzeldi. Hastayım, yorgunum manasında. Ve güzel güzel kelimeler de öğreniyoruz. İnşallah bizi geliştiren bir ders oluyor diye düşünüyorum sayın hocalarım.